Nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz, sağ olun.
Nasıl gidiyor? Neler yapıyorsunuz? Biraz sizden neler yaptığınızdan bahsedelim. Daha sonra diğer sorulara geçeceğiz zaten.
Dizi devam ediyor. Ee, güzel bir şekilde. Setteyiz sürekli. Arada işte boş...
Ee, ne kadar oldu başlayalı dizi?
Ee, bu sene ikinci sezon, yani ikinci sezon, ikinci senemiz daha doğrusu.
İki sene galiba değil mi?
İkinci sezonun ortalarındayız herhalde.
Evet.
Ee, peki nasıl gidiyor? Ee, dizide hani böyle e, değişimler oldu mu?
Var var sürekli e, yeni karakterler katıldı. E, psikolojik <laughs> değişimler var karakterlerde de. Eğlenceli gidiyor. Ee, daha da hani meraklı değişik şeyler olmaya başladı gittikçe. Keyifli geçiyor.
Peki
Merakla biz de hani her senaryoyu bekliyoruz.
Çok başarılı. Ben seyrettiğim için biliyorum her hafta. Hiç kaçırmadan.
peki
Gerçekten çok başarılı.
Teşekkürler.
şeyi merak ediyorum ben. Ee, senaryoyu siz bilmiyorsunuz değil mi? Yani senaryo her hafta sizin elinize geliyor mu? Yoksa siz hani sezon sonunda falan ne olacağını biliyorsunuz da ona göre böyle psikolojinizi ayarlıyor musunuz karakter olarak?
Ee, sürekli bir dedikodular dönüyor tabii sette. İşte finalde böyle olacak, şu işte yaşayacak, böyle ölecek falan diye. Ama hani genel bir hikaye biliyoruz ama tabii ki her bölüm senaryo yani haftalık aldığımız için biz de haftalık öğreniyoruz. Çünkü her hafta biz de hani final bittiği zaman bundan sonraki <laughs> bölümde ne olacak, hani finalin devamında ne olacak diye biz de merakla bekliyoruz aslında.
Anladım. Yani her an bazen bir sürprizle karşılaşmak da mümkün olabiliyor yani.
Karşılaşıyoruz aslında.
Öyle zaten. İlk başta daha farklı başladı galiba değil mi? Tamamıyla bir aşk hikayesiydi. Sonradan işte intikamlar, intikam duyguları daha bir değişti yani.
Aslında o hani hikaye bilinen bir şeydi. Hani gidişatı da belir e, gidecek. Çünkü sürekli bir aşk hikayesi çektiğiniz zaman hani o birazcık daha farklı şeyler olması gerekiyor ki hani izleyici için de ilginç olsun diye.
Hı hı.
Genel bir hikaye aslında tahmin ediyorduk ama ha, tabii ki her bölüm ne olacağını ve ne zaman ne olacağını bilemiyoruz.
Peki yolda yürürken insanlar size şeyle, e, diziyle alakalı bir şeyler soruyorlar mı? Hani böyle insanlar gerçek zannediyorlar ya dizileri bazen.
Evet evet o şey işte benim finalde bir kaza sahnem vardı. Daha sonrasında mesela böyle şaşıranlar falan oldu, <laughs> gerçekten öldüm <laughs> diye düşünenler oldu. Çünkü çok sahici çektik. Gerçekten çok zorlu bir çekim oldu. Güzel de bir çekim oldu. Gerçekçi, yani ben de izlerken böyle çok etkilendiğim bir bölüm oldu o. Ee, yolda genellikle Mehmet'le ne zaman kavuşacağımızı soruyorlar. Finalde ne olacağını soruyorlar dizinin sonunda. Hala ama o aşkı umut etmeleri, hani e, onu hissettirebilmek çok güzel bir şey hala. Çünkü insanlar çünkü bir sürü bir şeyler var. Ben evlendim, işte Mehmet başka bir şeyler falan ama hani ikisinin hala bir aşkını onların bilmeleri ve hani onları hissettirebilmek güzel.
Hı hı. Çok güzel.
Peki bunun dışında Selin ne yapar? Onun dışında zamanı kalırsa başka projelerle uğraşır mı? Yoksa başka işler yapar mı? Yoksa dizi zaten bütün zamanımı alıyor, bunun dışında sadece dinleniyorum mu der.
Ee, yani projeler geliyor başka projelerde ama hani dizi şu anda dizi içerisinde başka bir iş Düşünmüyorum. Yani hani yapmam gerçekten çok zorlayıcı. Sadece çünkü diziye odaklanıyorum. Boş zamanlarımda da işte iki buçuk yıldır, iki buçuk aydır ata biniyorum. O çok keyifli, benim için çok farklı bir renk kattı hayatıma.
Aa, çok iyi.
Ee, gerçekten e, hiç bu kadar atları sevebileceğimi düşünmüyordum. O benim için çok yeni bir zevk.
Nereden geldi aklına böyle birden bir ata bineyim falan, <laughs> falan olmadı herhalde. Birisi tavsiye mi etti?
Yok, hani o düşündüğüm bir şeydi.
Hı.
Osman Sinan ve ailesi, onlar e, senelerdir ata biniyorlar. Onların önerdiği bir şeydi.
Peki ee, teknolojiler nasıl?
Ee, orta şeker.
<laughs> Peki hemen söylüyoruz bir orta şeker. <laughs> Ee, yani nasıl? Biraz açıklarsan senin.
En son Nintendo Wii aldım mesela, bilgisayar oyunu.
Evet, bu en son çıkan bir şey zaten.
Evet, en son çıkan onu aldım zaten.
<laughs>
<laughs> P S P'm de var, e, iPod'um da var ama hani çok böyle teknoloji manyaklığım yok. Ama hani e, gerçekten birazcık rahatlamak için falan bilgisayar oyunları oynuyorum. Bir ara Counter Strike çok oynuyordum. Hala onun gene ayrı bir yeri var <laughs> hayatımda ama bu aralar Nintendo Wii hastalığım var.
Hayatında. Gerçi o Counter Strike daha çok hani böyle arkadaş grubuyla oynanan.
İnternette oynuyorum aslında onu,
Kalabalık oynanıyor değil mi?
Hı hı.
evet.
Hı.
Ha, anladım. Peki e, ileride yapmayı düşündüğün, hayal ettiğin bir şey var mı? Yani oyunculuk tamam, bir yere getirdin zaten belirli bir süreç içerisinde.
O bitmiyor ya bir yere getirmek aslında. Benim için aslında hani hep söylediğim bir şey var. Ee, şu anda çok başarılı bir dizide çok iyi bir karakteri hani başrol oynayabilirsiniz ama hayatınızın asıl bundan sonrasında gerçekten başarılı iş yapabilmek önemli. Asıl bundan sonrası önemli.
Hı hı.
O yüzden de hani bir şey oldu diyemiyorum. Yani olması için senelerin geçmesi gerekiyor.
Yok, işte ben de onu sormak istedim.
Hı hı.
İleride bu anlamda hedeflediğiniz bir nokta var mı?
Yani işte yetmiş yaşına geldiğimde de gelebilirsem tabii.
İnşallah.
İnşallah.
<laughs> Hala aranılan, <clears throat> beğenilen, izlenilebilen, e, insanlara bir şeyleri hissettirebilen bir oyuncu olmak isterim.
Peki. Ee, o zaman e, buraya kadar geldiniz set arasında, böyle yoğun bir tempo arasında bir zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederiz.
Evet, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
İyi ki geldiniz.
Çok keyifliydi.
Size küçük bir hediyemiz var bu arada.
Hediyemiz var.
Teşekkür ediyorum.
<clears throat> E, Kont'tan, Kont Bilgisayar'dan ve e, Silikon Vadisi olarak size hediyemiz e, bir Samsung dijital kamera.
İkinci kameram bu sizden.
<laughs> Ne kadar güzel.
<laughs> Yakında film çekmeye başlayacağım.
Biz de zaten onu teşvik etmek için böyle bol bol kamera veriyoruz.
Yönetmenlik yaparsınız artık siz de.
Artık belki yönetmenlik.
Öyle bir işi.
Kendi filminizi çekersiniz.
O, <laughs> evet.
Ee, güle güle kullanın.
Evet, iyi günlerde kullanın.
Teşekkür ediyorum.
Bir dijital kamera, D V Cam.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ee, umarım bundan sonra başka zamanlarda tekrar karşılaşırız. Yeni projelerde sizi buraya
İnşallah.
İnşallah.
çağırırız, konuşuruz.
Evde bir kamera <laughs> yapmış olacağım herhalde.
Ee, seti yap- yapmış olursunuz. Peki, teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Sağ olun.
Bakalım arkadaşlar şimdi sırada neler var?